Ayşe'nin yüzüne vuran sabah ışığı, içinde yeşeren umutların bir yansıması gibiydi. Gözlerini araladığında hissettiği ilk şey huzur değil, içini kemiren bir endişeydi. Gecenin karanlığında aldığı karar sabahın aydınlığında hala geçerli miydi? Kalbinin derinliklerinden gelen bir ses, artık geri dönüş olmadığını fısıldıyordu. Odada yankılanan sessizlik, fırtınadan önceki dinginlik gibiydi. Herkesin sustuğu yerde Ayşe konuşacaktı artık. Gözlerinin içine baka baka kendisini hiçe sayanlara karşı dimdik durmanın zamanıydı. Yıllarca bir gölge gibi yaşadığı hayatı, artık kendi ışığıyla aydınlatmak istiyordu. Ve bu defa kimse onun ışığını söndüremeyecekti. Ona biçilen roller, susturulan çığlıklar, bastırılan gözyaşları. Hepsi bugün, bu anda son bulmalıydı. Kalbindeki sızı, artık acı değil bir güç kaynağıydı. Adımlarını yere daha sağlam basıyor, kelimeleri artık kısık bir fısıltı değil, cesaretle yükselen birer haykırış oluyordu. Salona adım attığında herkesin bakışları üzerine çevrildi. Yargılayan gözler, küçümseyen dudaklar ve sessizce alay eden duruşlar. Ama Ayşe'nin içindeki yangın, dışarıdaki tüm buzları eritecek kadar güçlüydü. "Ben buradayım," dedi bakışlarıyla. "Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak." Otoritenin temsilcisi olan adam, alaycı bir tebessümle ona yaklaştı. Yıllardır aynı masallarla kandırdığı bir kadının karşısında değil de, kendi kaderinin yazarı olmuş bir savaşçının önündeydi artık. Ayşe, gözünü bile kırpmadan karşılık verdi. "Senin düzenin, benim suskunluğumla kurulmuştu. Ama ben artık sessiz değilim." Sözleri duvardan sekip geri dönmedi, kalpleri delip geçti. Herkesin içini kemiren ama dile getiremediği gerçekleri bir bir ortaya döküyordu. Artık ne tehdit, ne utanç, ne korku işe yaramıyordu. Onun cesareti, zincirleri bir bir kırıyordu.